Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmayı düşündüğüm tarif Tarsus gevreği. Kuru pastamın tarifini yani reçetesini videomun açıklamaları kısmında bulabilirsiniz. Ve beni Recep Arslan alt tire sıfır yedi Instagram sayfamdan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Tarsus gevreğinde kullanacağımız malzemeler üç buçuk su bardağı un, iki yüz elli gram bir paket tereyağı, bir su bardağı toz şeker, beş gram şekerli vanilin bir paket, bir adet yumurta, dört yemek kaşığı pekmezle beraber bir hamur yapacağız. Misket şeklinde fitilledikten sonra misket şeklinde yuvarlayacağız hepsini. Ardından dört yemek kaşığıyla iki paket yani yüz elli gram susama batırıp yuvarlak madalyonlar yapacağız. Ardından sadece kuru susamda düzleyip paneleyip yağlı kağıt serili tepsimize alacağız ve ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında on üç on beş dakika pişireceğiz. Şimdi Tarsus gevreği nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Hamurumuz için öncelikle yapmamız gereken üç buçuk su bardağı unumuzu hamur yoğuracağımız kabımıza almak. Ardından ortasını açıp toz şekerimizi, bir adet yumurtamızı, oda sıcaklığında yumuşamış yağımızı, beş gram bir paket şekerli vanilimizi, dört yemek kaşığı pekmezimizi hamurumuza ekliyoruz. Hamurumuzun ortasından başlayarak hamurumuzu yoğuracağız. Gördüğünüz gibi çiğ köfte tepsisinde olursa çok daha rahat edersiniz. Hamurun kıvamı cıvık gelirse kulak memesi kıvamında elimize yapışmayacak şekilde bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Biraz un gezdirip hamurumuzun son kıvamını vereceğiz. İç kenarında, kıyısında un kalmasın. Gördüğünüz gibi bir ev için üç buçuk dört bardağı undan güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi hemen fitilleyip hamurumuzu şeklimizi vereceğiz. Arkadaşlar sıra geldi misket hamurlarımızın susamlı ve pekmezli susama bandırılmasına. Burada dört beş yemek kaşığı susam var. Bunu hepsini birden dökmeyeyim. Önce bir yarısını dökeyim. Susamla beraber bir harmanlayayım. Islak bir macun yapacağım. Bir miktar daha ilave ettim. Ve hepsini karıştırayım. Baktım ıslaklığına az geldi diye düşündüm. O zaman bir miktar daha kalanı da eklediğim zaman şimdi hepsi tam gelecek.
Bütün susamımı nemlendireceğim. Bu şekilde hazırlayacağız. Şimdi hamurlarımı hazırlamaya geçiyorum. Arkadaşlar sıra geldi misket hamurlarımızın hazırlanmasına. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzu fitil tabir ettiğimiz şekilde yuvarlıyoruz. Yuvarlıyoruz tahtamızın üzerinde. Ardından küçük küçük parçalara kesiyoruz. Kesmiş olduğumuz parçaları da yuvarlak görmüş olduğunuz gibi misket haline getireceğiz. Tüm hepsini bu şekilde misket yapacağız. Ardından hepsini madalyon şekline sokacağız. Bu şekilde bütün hamurumuzu işleyeceğiz arkadaşlar. Son hamurumuza geldi sıra. Onu da aynı şekilde fitiliyoruz. Boyda kesmeye çalışıyoruz. Kestiğimiz hamurlarımızı da yuvarlıyoruz. Misketlerimiz hazır. Sıra geldi madalyon yapmaya. Arkadaşlar yuvarlamış olduğumuz bu sefer de hamurlarımızı nemli susamımıza atıyoruz. Bu şekilde nemlendiriyoruz susamımızda. Ardından kuru susamımıza atıyoruz. Burada son şeklini veriyoruz ve madalyon halinde tepsimize diziyoruz. Bütün hamurlarımızı şimdi aynı şekilde susamımızda nemlendireceğiz. Ve kuru susamımızda susamlayacağız ve tepsimize alacağız. Bu şekilde. Sık bile dizebiliriz şöyle. beş beş bence de. Hamurlarımız bitene kadar devam edeceğiz.
Yaptıkça elimiz alışıyor. Üç parmak bastıracağız. Ters çevireceğiz. Yine üç parmak bastıracağız ve kuru susamda lememizi yapacağız. Bu şekilde bütün hamurlarımıza devam ediyoruz. Birinci tepsimizi Allah'ın izniyle bitirdim. Sık bir şekilde dizdim. Sıra geldi İkinci tepsime. Hatta orada bile yetmeyecek. Üçüncü tepsime de yağlı kağıdımı serdim. Susamlama işlemim devam ediyor. Müthiş lezzetli, keyifli bir kurabiye. Bu şekilde tüm gevreklerimi yapmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, çalıştık, didindik, uğraştık ve Tarsus gevreklerimizi meydana getirdik. üç tane tepsi çıktı. Üçüncü tepsinin yarısını geçti. Bu şekilde Tarsus gevreklerimiz hazır. Fırınım bu arada yüz yetmiş beş derecede ısındı. Şimdi onları on üç on beş dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi Tarsus gevreklerimizi fırına atmaya, atmaya ve ısıtmış olduğum fırınıma iki tepsimi açacağım. Üçüncü tepsimi de bunlar piştikten sonra açacağım. Şimdi on beş dakika sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Tarsus gevreklerimiz on beş dakika geçti. Tarsus gevreklerimi alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kızardı. Soğuduktan sonra servis yapacağım. Üçüncü tepsimde kalanlar pişsin. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üç tepsi Tarsus gevreklerimiz nar gibi kızardı pekmezle beraber harika görünüyorlar. Şimdi tek yapmamız gereken onları servis tabağımıza dizmek ve son konuşmamızı yapıp sizlere veda etmek. Şimdi sunumuna geçiyorum. Arkadaşlar, bundan sonrası en keyifli kısmı, sadece tabağımıza dizeceğiz ve afiyetle yiyeceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz harika oldu. Onları tabağımıza dizeceğiz, tüketeceğiz. Gördüğünüz gibi benim yapmış olduğum misketlerin büyüklüğünde yaklaşık burada tek tek saydım. seksen beş adet madalyon şeklinde Tarsus kurabiyesi çıktı. Ben bu büyüklüğü tercih ettim. Sizler eminim ki farklı büyüklüklerde de tercih edebilirsiniz. Tarsus gevreğimiz bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, mutlaka bildirimleri açmayı, yeni videolarımın geldiğinden haberdar olmak için ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.